Merhabalar, Leyla'nın Lezzet Durağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en pratiğinden ve lezzetlisinden haşhaşlı cevizli gözleme tarifim var. Bunun için ilk önce bir yemek kaşığı haşhaşı kasenin içerisine alalım. Bunu yufkanın üzerine sürebilmemiz için yağla inceltmemiz lazım. Bu yüzden yarım çay bardağı yağı haşhaşın üzerine kontrollü bir şekilde dökelim. Haşhaşımız akışkan kıvamına geldiğinde bizim için bu iş yeterli demektir. Yufkamızı tezgahımıza serelim. Üzerine bir fırça yardımıyla haşhaşı her yerine gelecek şekilde sürelim. İlk önce yufkanın yarısına kadar sürelim. Sürmediğimiz yarım yufkayı da sürdüğümüzün üzerine kapatalım. Böylelikle bütün haşhaşı yufkanın her yerine bulaştırmış oluruz. Yarım çay bardağı cevizi de bütün yufkanın her yerine gelecek şekilde serpiştirelim. Da döktükten sonra yufkamızı zarf şeklinde kapayacağız. İlk önce kendinize bakan kenarı ortaya doğru çevirin. Sonra karşı tarafı yanlardan da üst üste kapattıktan sonra zarf şeklini aldı gözlememiz. İsterseniz teflon tavada, isterseniz bazlama tavasında bir fırça yardımıyla yağlayın tavamızı ve gözlemeyi üzerine koyun. Arkalı önlü en fazla beş dakikada gözlememiz arkalı önlü pişmiş olacak. Fırça yardımıyla yine her yerine yağ sürelim ki gözlememiz parlak görünsün bu şekilde. Pratik tariflerim için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Deneyeceklerden fotoğraf ve yorum bekliyorum. Herkese kolay gelsin, afiyet olsun.